Merhaba arkadaşlar. Mega altın kazımaya devam. Bir tane bir tane kazıyoruz. Boş çıksa bile 100 lira zararımız olacak. Şöyle kamerayı hafif yaklaştıralım. 8, 5, 29, 7, 15, 10, 22, 3, 19, 8, 8 var. 100 lira. 28, 12, 1, 24, 11, 6, 21, 18, 25, 9, 13, bir 9 daha, 30, 25, 16, 20. 8'den 100 lira bulduk. Bonuslar haliyle boş. Arkadaşlar bugün zarar etmedik. 100 liralık mega altın kazıdık. 100 lira ikramiye bulduk. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.